Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 19 Temmuz 2025 günlerden cumartesi arkadaşlar. Emniyet Mahallesi'ndeyiz. Diğer adıyla Gazi Mahallesi diye arkadaşlar. Emniyet Mahallesi, Gazi Mahallesi'ndeyiz. Güzel bir montajın sonundayız. Montajımız bitti. Az önce petek temizliği de yaptık. Kombimiz Baymak Lunatec 5 yıl garantili. Kombimizin montajını yaptık. Alt bağlantılarını komple değiştirdik. Yeni fleximizi taktık. Şöyle vanalarımızı koyduk. Müşterimizin isteği üzerine şuraya bir tane T atarak soğuk suya bir tane vana koyduk. Bahçe kat hemen şöyle burasını da göstereyim. Bir tane müşterimiz musluk aldı arkadaşlar. Şuraya bir tane musluk taktık. Müşterimizin şöyle bir bahçesi var. Buraları otları falan sulamak için ağaçları gerçekten de güzel oldu. Hemen şurada bir tane musluk iyi düşündü müşterimiz. Biz de yaparız dedik. Sıkıntı yok. Şuradan şöyle delerek sol tarafa doğru su tesisatına çektik. Kombimizin montajı bitti. İlave bacağımız yok. Güzel bir şekilde alçılarımızı yaptık. 2 amper sigortamızı taktık. Gaz borusundan en az 20-30 santim uzakta olacak diyor Başkent Gaz, o yüzden bu tarafa doğru taktık. Kombimiz aktif bir şekilde çalışıyor. Ocağımızın vanası dolabın içinde. Arkadaşlar şöyle Başkent Gaz dolabın içinde kombi değişikliklerini de kabul ediyor. Gaz kaçağımız yok. Güzel bir montaj oldu. Müşterimiz kendisi bize YouTube aracılığıyla videolarımızı izlemiş, sosyal medya hesaplarımızdan. Oradan bulduk birbirimizi. Teklif ve fiyat verdik. Video göndermişti. Bugün de montajımızı yaptık. Şu an çalıştırdık. İşte bilgilerini aldık. Proje çizeceğiz. Bir hafta çarşamba günleri ve cumartesi günleri bizim muayene günümüz var. Proje günümüz. Bize özel muayene günümüz çarşamba ve cumartesi günü. Başkent Gaz geliyor, onaylıyor. Sonra da Baymak'ın servisini yönlendiriyoruz. Garantimiz başlıyor. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi kesinlikle bizim işimiz. Bizden teklif ve fiyat almadan kesinlikle karar vermeyin arkadaşlar. Her marka model kombi satışımız vardır. Tesisat işleri, proje işleri hepsini yapıyoruz. Bu işin doktoru, uzmanı biziz. Her zaman söylüyorum, paradan önce bizim için müşteri memnuniyeti, müşteri önemli arkadaşlar. O yüzden sizinle de çalışmak isteriz. Kombi değişikliğinde, evin komple su tesisatı, kalorifer tesisatı değişikliğinde, yani tesisatla ilgili tüm işlerinizde Ankara'ya yakın ilçelerde, köylerde, yeni doğal gaz gelen yerlerde işler yapıyoruz. Gölbaşı'nın köylerinde yapıyoruz. Altındağ'ın köylerinde, Kazan'ın köylerinde de yapıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Kombimiz böyle dolap içinde. Dolapların kapağını kapatınca şöyle hemen kapatayım, içinde kalıyor. Şöyle güzel bir şekilde montajımız da bitti. Müşterimize tekrardan hayırlı uğurlu olsun. İyi günlerde kullansın. Pazartesi günü görüşmek üzere arkadaşlar. Balgat'tayız. Yine bir kombi montajımız var. Baymak hatırlamaya çalışıyorum. Baymak Doğatek arkadaşlar. Pazartesi günü görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.